Bana bak bir yere kaybolma soruların cevabını vereceksin. Ha, i̇şim gücüm yok saklambaç oynayacağım sen de sabah sabah. Ne dedin? Saklambaç mı oynayacağım sen de sabah sabah ha? Pardon. Çok <laughs> pardon. Hocam, hocam, hocam hoş geldiniz. Oh. İpek Hanım sabahtandır sizi soruyor. Daha haberiniz olsun hocam. Gördün mü beni peki? Gördüm hocam. Neredeyim? Buradasınız hocam. Yanlış. Görmedim beni hey, hey Görmedim hocam. Neredeyim evet. hani? Yoksunuz hocam göremiyorum. Aferin sana şimdi iyi dinle beni. Çay. İki tantuni. tabii Bir de benim minnoş televizyonu kapıyorsun. Derhal Uzun hocam. dönem bakım odasına getiriyorsun. Tamam tantuniler için. Anlaştık ha. Muzaffer Anlaştık komutan. Hocam. Emredersiniz hocam. Gördün mü beni? Yok hocam görmedim. Neredeyim? Ee, yoksunuz hocam. Günaydın. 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 Nerede? Gelmedi mi? Ateş hoca yok daha gelmedi biz de size soracaktık. Nerede acaba? Az önce kapıda bıraktım gelmedi mi gerçekten buraya? E iyi yani hastaneye geldiyse iyi kötü bir şey olmadı demek ki. Yani bilemiyorum pek sayılmaz galiba. Nasıl? E, tam bilmiyorum ama dün galiba biraz partilemiş. Ne yapmış? Yani partilemiş galiba. <laughs> Ateş Hoca'ya bir partilemek. Emin misin abi? Bilmiyorum. Muzo. <laughs> Muzo. Oğlum dursan. Buyurun hocam. Ateş Hoca'nı gördün mü? Bilmem hocam. Bilmem ne demek ya? Ya gördün ya görmedin. Gördün mü görmedin mi? Söyle. Ee, hocam şimdi... Bu çay kimin için? Ateş hocam. Ha. Peki ee, bu çayı nereye götürüyorsun? Ar e, Ara odaya. Ar oda ne be? hocam bu morftan önce ama ameliyathaneden sonra gidilen oda var ya. Ha. Tamam. Ha. Dördüncü tamam. ayak Boni tek geçiyorum ha. İtirazı olan var mı? Geçebilirsin ama saklanamazsın benden. Konuşmamız lazım. Anlat bakalım. Konuşalım. Bak burada kimseden bir laf çıkmaz söyleyeyim sana. Rahat ol. Doktor. Geceyi nezarethanede geçiriyorsun. Çıktıktan sonra da adam gibi hiçbir şey söylemiyorsun. Anlatır mısın ne oldu? Ya yok anlatacak bir şey yok. Tamam mı? abartılacak bir şey yok. Sakin ol. Ya belki abartılacak bir şey yok ama... ...konu sen olduğun zaman ben çok tedirgin oluyorum abi. Bana bak. İpek'in haberi yok değil mi? Sakın. Doktor sakın. Ya bırak şimdi ipi O adam o polis. Söyle bakalım niye sana böyle can düşmanıymışsın gibi davranıyor? Niye? Yani işte. Böyle canı sıkılmış herhalde. Benle uğraşmak istemiş pembe panter. Hocam. Öyle babamla mı yiyorsunuz? Aç mısın? Ha? Bak tantuni arttı bir tane vereyim mi sana? Hadi gel. Doktor bu konu çok, çok, ciddi bu konu. Doktor bak bu konu da çok ciddi. İzle beni. Ooh. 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 Ne yapıyorsun? Tut, tut. Görmedim. Bak şimdi sana bir sihirbazlık numarası yapacağım. Zati Sungur. Doktor bilir bizim jenerasyon. Hazır mısın? Görmedim. Hareket eden şeyleri göremiyorsun sen. Akinetosi var sende. Sabah hastanenin girişini çarpışan otolara çevirdin. Sağa sola geçirip duruyordun. İyi bunca zaman bir arabanın altında kalmamışsın. Işıkları da... ...belki epilepsi nöbetini tetikler diye yakıp söndürdüm. Dur, ne yapıyorsun? Bayılıyorum bu aileye. Aynı babası. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.